El Kadir. Dilediğini dilediği gibi yaratmaya müktedir olan.
Evet. El Kadir, e, dilediğini dilediği gibi yaratmaya muktedir olan, yani istediği gibi insanları, diğer canlıları yaratan demek. Aynı zamanda her şey gücü yeten demek arkadaşlar. Allah her şey gücü yetendir. Ve dilediği gibi e, dilediği varlıkları yaratandır. Mesela e, şöyle düşünün. Mesela beni beyaz olarak yaratan ama Afrika'daki bir insanı siyah olarak yaratan kim? Levent.
Allah.
O zaman biz o siyah insana ne yapamayız?
Ee, dalga geçemeyiz.
Evet. Çünkü onu Allah öyle yaratmış. O, o da aslında çok güzel. Allah ne yarattıysa güzel arkadaşlar. Ve e, evet, birisi şarkı söylüyor herhalde. E, evet. Arkadaşlar, bizi yarattığı gibi Allah diğer gezegenlerde, diğer yerlerde farklı farklı canlılar yaratmıştır. Ve arkadaşlar Allah her şeye gücü yetendir. Allah'ın yaratması için sadece bir tane şey gerekiyor. Allah ol diyor arkadaşlar, o da oluyor. Bu kadar. Ol diyor, o da oluyor. Kur'an'da böyle söylüyor Allah. Ve arkadaşlar Allah her şeye gücü yeten olduğu için biz her şeyimizi Allah'tan isteyeceğiz, değil mi? Çünkü onun gücü yetmeyeceği bir şey yok. Mesela ben babamdan şunu isteyebilir miyim? Ee, Emin. Babam bana bana öyle bir yer ver ki e, içinde benim istediğim her şey olsun. Ben ondan sonsuza kadar kalayım. Ve yani orada ben hiç mutsuz olmayayım, hiç mutsuz olmayayım, hep mutlu olayım. Babam bana bunu verebilir mi Emin?
Yo veremez.
Ama bunu Allah verebilir bana, değil mi? Cenneti verebilir Allah bana. Çünkü zaten onun cenneti var. Evet. Onun için biz istediğimiz şeyleri Allah'tan isteyeceğiz arkadaşlar. Ve Allah'ın her şeye gücü yeten olduğunu bileceğiz. Allah'ın bizi her türlü tehlikeye karşı koruduğunu bileceğiz. Allah'ın her şeyin sahibi olduğunu bileceğiz. O zaman arkadaşlar hayatı doğru bir şekilde yaşarız. Ve doğru seçimler yaparız. Ee, şimdi Allah her şey gücü yeten olduğuna göre arkadaşlar o zaman ibadet sadece kime yapılmalı? Evet. E, evet Levent.
Ee, e, ibadet e, Allah'a inananlara yapılmalı.
İbadet demek e, kulluk demek. Mesela namaz kılıyoruz. Namazı kim için kılıyoruz?
Evet.
Allah için.
Evet, Allah için kılıyoruz. Şimdi her şey gücü yeten bir tek Allah var. Onun dışında Allah'ın ortağı yok diyoruz biz. Allah'ın ortağı yok. Yani Allah'ın herhangi bir e, güç ortağı yok demek. Mesela Hristiyanlar ne diyorlar? Hazreti İsa diyorlar, Allah'ın oğlu diyorlar. O da bir Allah diyorlar mesela. O da bir Tanrı diyorlar. Haşa. Yani Hazreti İsa'ya da diyorlar ki o da Allah olduğu için o da işte çok güçlü diyorlar. Ama biz ne diyoruz? Sadece Allah her şeyi gücü yeter. Sadece Allah çok güçlü. Diğer bütün varlıkların gücü Allah'tan geliyor. Allah ona güç verdiği için güçlü. İşte arkadaşlar biz sadece Allah'a kulluk etmeliyiz. Kulluk. Kulluk arkadaşlar demek e, ibadet demek. Kullukla ibadet aynı şey arkadaşlar. Ne demekmiş ibadet Mustafa?
Kulluk.
Evet. E, bir örnek verebilir misin bana?
Ben Allah'a ibadet ediyorum. Ben Allah'a kulluk ediyorum.
Evet. Mesela namaz kılıyorsun değil mi?
Evet.
Veya oruç tutuyorsun. Veya insanlara güzellik yapıyorsun. Veya anne babana iyi davranıyorsun. Veya kardeşine iyi davranıyorsun. Bunların hepsi arkadaşlar aslında Allah'a kulluk. İnsanlara güzel davranmak, e, sabırlı olmak, şükretmek, yemekten sonra elhamdülillah demek. Hepsi Allah'a kulluk arkadaşlar. Ve biz Allah'a, sadece Allah'a kulluk edeceğiz. Başka kimseye kulluk etmeyeceğiz. Çünkü her şeyin sahibi olan Allah. Her şeyin gücü, her şeye gücü yeten Allah.
Hocam özür dilerim. Kursa gidiyordum da biraz geç kaldım.
Sorun değil kardeşim.
Daha yeni geldim.
Ee, yarın da gelebilirsin. Yarın da beklerim. Evet. E, şey, e, arkadaşlar Allah dışında başka bir başka bir şeye ibadet etmek.
Tamam, yarın gelirim hocam.
Akif senin mikrofon açık kalmış herhalde. Onu kapatır mısın bizim için? Allah'tan başka bir şeye ibadet etmek arkadaşlar şirktir. Şirk. Şirk de arkadaşlar insanı sonsuz bir şekilde cehenneme götüren bir amel. Allah arkadaşlar şirk dışında her şeyi affeder. Şirk dışında bütün günahları Allah affedebilir.
Hocam şirk nasıl bir günah?
Affeder. Şirk, e, şirk en büyük günah Levent. Şirk en büyük günah. Allah'tan başka bir şey kulluk etmek. Mesela e, bazı insanlar ne yapıyorlar? İneği mesela tapıyorlar değil mi Hindistan'da? Mesela şirk.
Hı hı.
Allah ineği tapıyorlar. <clears throat> Onlara süt verdiği için, onun işte kutsal olduğu için ineği tapıyorlar mesela. Bazı insanlar put yapmışlar, heykel yapmışlar. Bunu çok görmüşsünüzdür.
Hı hı. Camilerde falan.
Ee, put, camilerde put olmuyor ama şeyde oluyor mesela.
Şeyler, Kabe'nin mesela eskiden içinde putlar varmış.
Evet, aynen, aynen doğru.
Mesela taştan yapıyorlar. Onlara sonra önünde secde yapıyorlar. Eğiliyorlar. Mesela bu şirktir arkadaşlar. Bizim bütün ibadetimiz kime olmalı? Allah'a olmalı arkadaşlar. Allah bizden bunu istiyor. Çünkü bizim her şeyimiz Allah.
Hocam
Evet.
ben anlayamıyorum çok. Puta tapanlar hiç hareket etmeyen, e, hiç böyle onlara yardım ettiğini e, ispat edemeyen şey niye tapıyorlar ki taş?
E, çünkü şeytan onlara bunu emrediyor. Şeytana uyuyorlar. E, biliyorsunuz e, Esat biliyorsun ki e, bizim dünyamızda maalesef, yani maalesef demeyelim de yani bu bir gerçek yani. Şeytanlar var. Hani biz tek başımıza değiliz aslında. Bizim hayatımızda her zaman yanımızda bizi kötü, yani sizin için tabii bu geçerli değil. Çünkü siz daha çocuksunuz. Ama artık büyüyorsunuz. Ama diğer büyük olan insanlara arkadaşlar her zaman yanında bir şeytan var arkadaşlar. Ve o şeytan her zaman ona kötü şeyler yapmayı emrediyor. Diyor ki mesela Esat diyor sen e, fakirlere yardım etme çünkü sen onlara yardım edersen sen fakir olursun. Veya diyor ki Esat aslında e, inek bize çok güzel süt veriyor. İnek güzel bir varlık. Aslında sen ona, ona tapmalısın diyor mesela. Veya diyor ki aslında Hazreti İsa da yani e, Allah'ın oğlu olabilir diyor mesela ilk başta. Sonra diyor ki aa Hazreti İsa Allah'ın oğlu diyor mesela.
Hocam,
Evet.
hocam niye tapmayı kullanıyorlar da inanmak demiyorlar? Mesela biz Allah'a tapmak desek uygun olmaz değil mi?
Yok, biz Allah'a tapıyoruz arkadaşlar. Allah'a tapıyoruz.
Ya tamam da yani niye inanmak demiyoruz da tapmak diyoruz?
E, <clears throat> çünkü inanmakla tapınmak biraz farklı şeyler. Mesela ben babama inanıyorum. Mesela babam doğru bir insan diyelim ki babama inanıyorum.
Ama öyle öyle değil. Şöyle nasıl anlat? Yani inanıyorum ben Allah'a. Evet ama şey yani tapmakla arasında ne fark var?
E, tapmakla arasında şöyle bir fark var. E, Allah'a inanmak demek Allah'ın varlığına inanmak demek. Sen onu demek istiyorsun değil mi?
Evet.
Evet, Allah'ın varlığına inanmak demek. Mesela ben melek, meleklerin de varlığına inanıyorum değil mi? Mesela şu anda burada melekler var.
Ya evet.
Ama ben meleklere tap ama ben meleklere tapmıyorum. Meleklere ibadet etmiyorum. Ama onlara inanıyorum.
Hı hı.
Yani orada küçük bir küçük bir fark var. Ee, Allah'a tapınmak demek Allah'a kulluk etmek demek. Mesela namaz kılıyoruz. Biz sadece Allah için namaz kılıyoruz değil mi? Sadece Allah için namaz kılıyoruz. Allah'a inanıyoruz. Ama biz Allah'a kulluk ediyoruz aynı zamanda. Yani ona ona tapınıyoruz aslında. Biz namaz kılarken aslında Allah'a tapınıyoruz. Çünkü her şeyimizi bize Allah verdi arkadaşlar. Yani bizim, ben size daha yeni örnek verdim. Bizim nefesimizi bile Allah kontrol ediyor. Elbette ki biz Allah'a tapınacağız. Ona kulluk edeceğiz. Onun önünde secde yapacağız.